yaşamayı ve Müslüman olarak ölebilmeyi de nasip eylesin. Rabbimiz eda ettiğimiz sabah namazlarımızı kabul eylesin. Ölünceye kadar bedenlerimizi, kalplerimizi camiden, ibadetten, zikirden, Kur'an'dan, namazdan ayrı ve mahrum bırakmasın. Rabbimiz ve'abud rabbeke hatta ye'tiyekel yakîn. Ölüm sana gelinceye kadar Rabbine kulluğa devam et. Ayet-i kerimesinde ifade buyurduğu hakikate uygun yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam يَتَعَاقَبُونَ ف۪يكُمْ مَلَائِكَةٌ بِالْلَيْلِ وَالْمَلَائِكَةٌ بِالنَّهَارِ. Gece ve gündüz melekleri sizin üzerinizde sürekli birbirlerini takip eder, nöbet tutarlar buyuruyor. Günün iki vaktinde nöbet değişimi yaparlar. Bizim anlayacağımız ifadeyle buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sabah namazı vaktinde gece melekleri Rablerinin huzuruna çıkar, gündüz melekleri nöbeti devralır. İkindi namazı vaktinde gündüz melekleri Rablerinin huzuruna çıkar, gece melekleri nöbeti devralır diyor. Buhari hadisidir. Allah Celle Celaluhu onlardan daha iyi bilmesine rağmen kulları hakkındaki şahitleri çoğaltmak için herhalde her nöbet değişiminden sonra meleklere sorar. Keyfe teraktum ibadi. Kullarımı nasıl bıraktınız? Kullarımı bıraktığınız zaman ne yapıyorlardı? Onlar da şöyle cevap verirler. Biraz önce o cevabı verdiler. Teraknahum ve hum yusallun. Biz onları bıraktığımız zaman namaz kılıyorlardı. Elhamdülillah. Rabbimiz bu canlar bu tende emanet olarak kaldığı sürece her gün bu vakitlerde hakkımızda bu şahitlikleri, bu şahitliği yapacak bir hayatı yaşamayı bize nasip eylesin. Çocuklarımıza nasip eylesin, gençlerimize nasip eylesin, komşularımıza, eşlerimize, aile halkımıza nasip eylesin. Rabbim bu bilinçle yaşayıp ölebilmeyi de lütfeylesin. Diğerlerine sorar, siz vardığınız zaman ne yapıyorlardı? Onların da şahitliği, eteynâhum ve hum yusallûn, biz onlara vardığımız zaman namaz kılıyorlardı derler. Şimdi hayatı zikir üzerine, hayatı ibadet üzerine kuran Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bunun bilincinde olmayı bize nasip eden Rabbimize sayısız sonsuz hamdü senalar olsun. Öyle kıymetli ki aziz cemaat-i Müslümin, öyle kıymetli ki bir hocamız bir rüya anlatırdı. Derdi ki iki arkadaştan biri vefat etmiş, diğeri bir hafta sonra onu rüyasında görmüş. Rüya bu. Bir ayet ya da hadis söylemiyorum. Rüyasında görmüş. Nasıl gittiğin yerden memnun musun şeklinde aralarında bir konuşma geçerken Vefat eden demiş ki rüyada, öyle çok ihtiyacım var, öyle çok muhtacım ki bir nefeslik bir kere daha ömür verilse bana, bir kez Allah desem tekrar ölsem o kadar çok faydasını gördüm. Bir kez Allah dese aşk ile lisan, dökülür cümle günahlar, mislü hazan diyor ya Süleyman Çelebi merhum. Bir kere bile insan Allah dese, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dese, Subhanallahi velhamdülillah dese, Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim, kelimetani hafifetani alel lisan, habibetani iler-rahman, thakiletani fil mizan. İki kelime var. Söylemesi çok kolay dile. Allah'a çok sevimli kelimeler bunlar. Mizandaki ağırlıkları çok fazla. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Okudu ya Adem hocamız Subhanel ebediyil ebed diye. Subhanek diyoruz bir kere. Yani Allah'ım senin bütün eksikliklerden münezzeh, uzak olduğunu, senin mükemmel olduğunu, her şeye kadir olduğunu, her şeye gücünün yettiğini, hiçbir eksikliğin sana yakıştırılamayacağını, sana yaklaşamayacağını kabul ve itiraf ederim demek. Subhanallah, Subhanallah ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Elhamdülillah temleul mizan. Bir kere elhamdülillah demek mizanı doldurur buyuruyor Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam. Dilleriniz Allah'ın zikriyle ıslak olsun buyuruyor Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Yusbihu ala kulli sülama min ahadikum sadaka. Her ekleminize sadaka gerekir buyuruyor. Her ekleminize sadaka gerekir her gün. Bu kadar sadakaya nasıl gücü yeter insanın? Küllü tekbiratin sadaka, küllü tehliletin sadaka, küllü tesbihatin sadaka, küllü tahmidetin sadaka. Allahu Ekber demeniz sadaka sevabı kazandırır. La ilahe illallah demeniz sadaka sevabı kazandırır. Subhanallah demeniz öyledir. Elhamdülillah demeniz öyledir diye hadis-i şerif devam ediyor. Dolayısıyla kalpler eğer zikirle mutmain olmazsa kıymetli cemaat-i müslimin başka başka şeylerin peşinde kalıyor. Kalp zikirle mutmain olmazsa başka başka şeylerin peşinde koşuyor. Son dönemde ne kadar tanıdığımız, tanımadığımız başka yerde mutluluk arayıp, başka yerde kalbini mutmain etmeye çalışıp, boşluktan dolayı tatmin edemeyip de hayatına son veren insanlara insan hikayeleri dinliyoruz.
Ben Ankara'da tanıdığım arkadaşlardan çok sayıda hayatına son veren, evliliğine son veren, işinden olan gençler, yaşlılar, insanlar, mutluluğu parada arayan insanlar, efendim borsaya büyük paralar yatıran, Bitcoin hesabı yapıp az koyup çok para kazanacağım şeklinde düşünüp büyük borçların altına girip ödeyemeyince hayatına son veren bir meçhule, bir karanlığa, bir bilinmezliğe doğru giden gençler ne kadar çok. Niye biliyor musunuz? Çünkü kalp itminanı sadece Allah'ı zikirde bulur. Elâ bi zikrillahi tatmainnul kulûb. Kalpler Allah'ı zikirle ancak mutmain olabilir. Kalpler Allah imanı, inancı ve Allah'ı zikirle ancak huzura, sevgiye ulaşabilir. Bunu yapmadığımız zaman bazen makamda arıyoruz mutmain olmayı, tatmin olmayı. Bazen malda arıyoruz. Bazen şehvetimizin peşinde, Cenab-ı Hak bizi muhafaza buyursun. Şehvetimizin peşinde, nefsimizin esiri, başımıza çok özür dilerim bir benzetme yapacağım. Başına bir yular takılıp da çekilen bir hayvan misali, efendim sokaklarda gezdirilen bir hayvan misali, nefis insanın başına bir ipi bağlayıverir, çektiği yere, istediği yere dolaştırıverir. Allah korusun. İnsan iyi bir şey yaptığını zanneder. Halbuki şeytanın elinde, nefsinin elinde oyuncak olmuştur. Şimdi bir ayet-i kerime söyleyeceğim, uzatmayacağım, sonra bitireceğim inşallah. Rabbimiz Taha suresi 124. ayet-i kerimede buyurur ki, Bismillah. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Her kim beni zikirden, beni anmaktan yüz çevirirse ona dar bir geçim vardır. Her kim beni anmaktan yüz çevirirse ona dar bir geçim vardır. Kıyamet günü onu kör haşrederiz buyurur. Dar bir geçimi alimlerimiz, müfessirlerimiz şöyle açıklarlar. Her kim zikirden, ibadetten, kulluktan, Allah'a yönelmekten vazgeçer ya da bunu yeteri kadar yapmazsa doyumsuz bir ruh haline sahip olur. Biriktirir, yığar, daha fazlası olsun ister. Dağıtıversen, bak ahirete gönderiversen, Efendimiz Aleyhisselam hep bencil olmasan, hep kendini düşünmesen, size zaman zaman anlatmışımdır bu kürsüden, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyasını değişmiş. Onun amcasının oğlu dua ettiği bir genç var. Abdullah İbni Abbas, bilirsiniz 13 yaşlarında, 12 yaşlarında Allahümme fakkihu fi'd-din ve allimhu tevil. Allah'ım bu çocuğu dinde anlayış sahibi yap. Buna Kur'an'ın inceliklerini öğret diye dua ediyor. Sonra tercümanul Kur'an, Kur'an'ın tercümanı, Hibrul Ümme ünvanlarıyla anılıyor daha sonra. Büyük bir alim oluyor. Bildiniz değil mi? Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh, Efendimizin amcası Abbas'ın oğlu. İtikafa girmiş. Son Ramazan-ı Şerif'in son günleri. Hazreti Peygamber aleyhisselam oruç farz olduktan sonra 9 Ramazan orucu tuttu. Oruç farz kılındıktan sonra 9 Ramazan'ın tamamının da son 10 gününü itikafta geçirdiği kaynaklarımızda kayıtlıdır. Abdullah İbni Abbas itikafta, çok etkiler beni bu hadise. Size bir kez daha hatırlatmış olayım. İtikafta efendim ibadetle meşgulken Mescid-i Nebi'de vakit namazı için bir arkadaşı geliyor camiye. Cemaatle namaz için. Biliyorsunuz itikafa giren kimse abdest alma ihtiyacının dışında camiden ayrılırsa itikafı bozulur. Sadece abdest almak için çıkabilir. Onun dışında bütün vaktinin tamamını ibadetle, zikirle, duayla, tövbeyle, tefekkürle, istiğfarla ve namaz kılınan camide geçirmelidir. Bu müekket bir sünnettir aynı zamanda. Hamdolsun aramızda zamanı, durumu müsait olup bu ibadeti yaşatmaya çalışan kardeşlerimiz, büyüklerimiz var. Allah eksik etmesin aramızdan böyle güzel insanları. Şimdi arkadaşını görüyor, vakit namazı için gelmiş, sararmış, solmuş. Hani böyle birbirimizi görünce tanıyan insanlar, ya senin betin benzin solmuş, neyin var, hasta mısın diye birbirimize sorarız. Abdullah İbni Abbas soruyor o arkadaşı, neyin var diyor, sanki kötü gözüküyorsun. Hiç sorma diyor, neyin var? Ya birisine borcum var, ödeme zamanım da geldi, yaklaştı bugün yarın her neyse. Ama ödeyecek imkanım da yok yani. Verebilecek param yok ama borcum var. Borcunu zamanında ödememek ne alametidir? Ben söylemedim, siz söylediniz. Münafıklık alametidir. Allah korusun. Kişi konuştuğu zaman yalan söylese, söz verdiği zaman sözünde durmasa, emanete riayet etmese, namaz da kılsa, oruç da tutsa, ben Müslümanım, Müslümanım diye bağırsa da münafıktır diyor Efendimiz Aleyhisselam. Allah korusun. Kişi konuştuğu zaman yalan söylese, söz verdiği zaman sözünde durmasa, emanete riayet etmese, Oruç da tutsa, namaz da kılsa ben Müslümanım diye iddia da etse münafıktır diyor. Allah korusun. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Bu zamanı geldi ödeyemeyeceğim. Yani bir münafıklık alameti taşımaktan insan korkuyor değil mi? Allah'a sığınırım. Diyor ki kime var? Filana borcum var. Ya ben onu tanıyorum, beni kırmaz diyor. Ben onunla konuşmamı ister misin? Sana birazcık daha süre versin, zaman tanısın, çalışır ödersin. Sen Hazreti Peygamber'in amcasının oğlusun, böyle bir şey yapsan ne kadar güzel olur diyor. Seni hakikaten kırmaz. Öyle der demez Abdullah İbni Abbas itikafı bırakıp mescitten çıkıyor. Borçlu olan arkasından bağırıyor, diyor ki itikaftan çıktıktan sonra giderdin. İtikafın bozulacak. Hemen mi gidiyorsun? Hemen mi gidiyorsun diyor. Gözyaşları içerisinde Efendimizin mescidin köşesinde kalmış. Hazreti Ayşe'nin odasında rahmetli oldu, vefat etti, ebedi hayata göçtü malum. Efendimizin kabrini göstererek diyor ki, vallahi ben bu kabrin sahibi olan Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dan duydum ki, bir mümin kardeşimin işini görmek için onunla birlikte yürümem, bu mescitte 10 yıl itikafa girmekten daha hayırlıdır. Şimdi ya paranı versene bak, malını versene, neye yığıyorsun? Ne olacak yığdın? Mahşer gelecek, nereden kazandın, nereye harcadın, hesabını vermedikçe bir adım bile atamayacaksın diyor değil mi? Yığ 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 ne olacak? Sana yeter, çocuklarına yeter, yedi sülalene yeter. Niye bu kadar? Çünkü açlık var. Açlık var, doymak bilmiyor insan. لَوْ كَانَ لِابْنِ آدَمَ وَادِيَانِ مِنْ مَالٍ لَابْتَغَى وَادِيًا ثَالِثًا. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam, Adem oğlunun, insanoğlunun iki vadi dolusu malı mülkü olsa, üçüncüsü olsun ister. Daha çok olsun ister. Daha çok olsun ister. İster insan. Bunu terbiye etmenin, bunu tedavi etmenin yolu zikrullahla kalpleri mutmain kılmaktır. Kur'an'la kalpleri mutmain kılmaktır. İbadetle kalpleri mutmain kılmaktır. Allah için koşturmakla kalpleri mutmain kılmaktır. Zamanımızın önemli bir bölümü Allah için koşturmakla geçecek. Bizim işimiz bu. İşte efendim sürekli dini işlerle filan yeter mi bize? Yetmez. Yani esnaf olan kardeşim zamanının önemli bir bölümünü Allah için koşturmakla geçirecek. Memur olan kardeşim hakeza koşturmakla geçirecek. Emekli olan öyle, çalışan öyle. Din sadece bir sınıfın elinde onların çalışması, koşturması gereken bir müessese değil kıymetli kardeşlerim. Her birimiz kendimizi Rabbimizin yoluna feda etmenin hazırlığı içerisinde, çabası içerisinde olacağız. Şimdi ayet-i kerimede diyor ki, Ve men a'rada an zikri fe inne lehu maişeten danka. Kim zikirden, kulluktan yüz çevirirse dar bir geçim var, doymak bilmez. Koşar gider. Bakın size bir ayet daha okuyayım. Bu ayeti de lütfen unutmayın. Hadid suresi 16. ayet. Unutmayın bunu. Elem ye'ni lillezine amenu en tahşa'a kulubuhum li zikrillah ve ma nezele minel hak. İman edenlerin kalplerinin Allah'ın zikrine ve Allah'tan inen vahye yumuşamasının zamanı gelmedi mi? Bu ayet ne zaman iniyor biliyor musunuz? Sahabe-i kiram diyor ki bizim Müslüman olmamızla bu ayetle uyarılmamız arasında 10 sene kadar bir zaman geçmemişti diyor. Yani Müslüman olduktan birkaç sene sonra bu ayetle uyarıldık diyor. Bize söylese biz anlayacağız. Ama sahabeyi uyarıyor Allah Celle Celaluhu. İman edenlerin kalplerinin Allah'ın zikrine yumuşamasının zamanı gelmedi mi? Vahye, Kur'an'a yumuşamasının zamanı gelmedi mi? Zor bir dönemdeyiz kıymetli kardeşlerim, sevgili gençler, zor bir dönemdeyiz. Konuştuğumuz bizi Rabbimizden uzaklaştıracak meseleler. İzlediklerimiz bizi Rabbimizden uzaklaştıracak meseleler. Dinlediklerimiz bizi Rabbimizden uzaklaştıracak meseleler. Akşama kadar, akşama kadar dünyayı bütün evimize dolduruyoruz. Pek, pek çok şey, pek çok şey. Geçen bir yerde bir psikolog hoca konuşuyor. Bize bir video izletti. Doğudan bir kardeşimiz birazcık da şivesiyle İstanbul, Antalya, İzmir güzeldir ama banana diyor. Dinlediniz mi? Görmüşsünüzdür belki. Çok yaygın bir şey. Onu bize izletti. Bana ne diyor yani? Beni ilgilendirmeyen konuları akşama kadar konuşup da benim için Allahu yeteveffel enfuse hine mevtiha velleti lem temut fi menamiha. Allah nefisleri, canları ölümünde, uykusunda alır. Uykuda aldığı ruhlar ölüm hakkında gerçekleşmişse, süresi dolmuşsa bedene iade edilmez. Diğerleri belli bir süreye kadar bedenlerine tekrar iade edilir buyururken, hesap insana bu kadar yakınken, mahşer insana bu kadar yakınken, ölüm insana bu kadar yakınken, insan kendisine, ailesine, çocuklarına asla fayda vermeyecek alanlarda, mecralarda niye bu kadar çok dolaşır, meşgul olur diye soruyor insan. Canınızı sıkmayayım ama ayet-i kerimeyi tamamlayalım.
وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا. Beni anmaktan yüz çevirene dar bir geçim vardır. Doymayız kıymetli kardeşlerim. Zikirle mutmain kılmazsak kalbimizi, Kur'an'la mutmain kılmazsak, onun rızası istikametinde koşturmakla sadece durup namaz kılalım anlamında söylemiyorum. Niyetimiz helalinden tertemiz çocuklarımıza rızık yedirmek. Niyetimiz Allah'ın adını bir yüreğe daha ulaştırmak, bir kimseye daha ulaştırmak. Yani olursa eğer zor dönemdeyiz. Türkiye'de bir insan, biz de dahiliz buna, günde 7 saat 52 dakikasını internette geçiriyormuş ortalama. İstatistikler 7 saat, hepsi kötü şey mi? O anlamda demiyorum. Ama bir bağımlılık var. Nüfusun, yakın zamanda dinlediğim bir konferanstan aktarıyorum size. Nüfusun 54 milyonu internet abonesiymiş. 84 milyonuz. Dedeleri, nineleri, bebeleri, gözü görmeyenleri, kulağı duymayanları çıkardığımız zaman nüfusun tamamına yakını internet kullanıcısı. Çok yazdığımızın hesabı yok, dinlediğimizin hesabı yok, konuştuğumuzun hesabı yok. Başka başka şeylerle meşgul olmak yerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dilleriniz Allah'ın zikriyle mutmain olsun. İzâ fealû fâhişeten ev zalemû enfusehum zekerullah. Yanlış yaptıkları zaman, bir hata işledikleri zaman, kendilerine haksızlık yaptıkları zaman hemen Allah'ı zikrederler. Allah'ı hesabı hatırlayıp festağferû lizunûbihim, kendi günahları için istiğfar ederler diyor. Kıymetli kardeşlerim. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam innehu leyugânu alâ kalbi ve inni la estağfiru fil yevmi miyete merra. Kalbime ağırlık gelir, günde 100 defa istiğfar ederim diyor. Kalbime bir ağırlık çöker, günde 100 defa istiğfar ederim diyor. Yani hem dillerimiz hem hayat tarzımız istiğfarla, tövbeyle, zikirle, tesbihatla mutmain olur. İşlerimiz de helal olursa şu kursaktan aşağıya bir lokma kul hakkı, devlet hakkı, faiz, kumar geçmektense ateşi yutmak daha evladır anlayışına sahip olursak Rabbimizin himayesinde oluruz. Rabbimizin himayesinde oluruz. Ve melekler her gün bizim hakkımızda şahitliği çoğaltırlar. Allah'ım ben o kulunu bıraktığım zaman namaz kılıyordu. Elhamdülillah. Men fatethu salatul asri fekeennema vetera ehlehu ve maleh. Bir ikindi namazını kaçıran adam bütün ailesini ve malını kaybetmiş gibidir diyor Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Hiç olmazsa bu aklımızda kalsın, biliyorsunuz zaten. Rek'atel fecri hayrun minhed dünya ve ma fiha. Sabahleyin kıldığınız iki rekat dünya ve dünyanın içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Sabah insan o iki rekatı kaçırsa da akşama kadar altın yığsa, euro dolar biriktirse, liranın hesabını yapamasa Allah katında bunun zerre kadar faydası yoktur. Allah faydalı olana yatırım yapabilmeyi nasip eylesin. Razı olduğu istikamette yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbimiz kalplerimizi zikriyle mutmain kılsın. Rabbimiz çocuklarımızı ve bizi namazı kılanlardan eylesin. Çocuklarımızı bizi haramdan uzak duranlardan eylesin. Rabbimiz canlarımız tenlerimizde kaldığı sürece hepimizi yolunda istihdam eylesin. Razı olduğu şekilde yaşayabilmeyi nasip eylesin. Razı olduğu hal üzere huzuruna varabilmeyi nasip eylesin. Razı ve memnun olduğu kullarıyla birlikte haşrolabilmeyi lütfeylesin, nasip eylesin. Bedenlerimizi ve kalplerimizi her türlü yurdumuzu, beldemizi, evimizi, hanemizi, çocuklarımızı, bizi her türlü maddi ve manevi hastalıklardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eylesin. Allah Celle Celaluhu her birinizin bedenlerine sağlık, afiyet ihsan eylesin. Kalplerinize iman sağlığı lütfeylesin. Rabbimiz kalplerinizi, kalplerimizi imanla mutmain kılsın. Rabbimiz ailelerimize huzur ihsan eylesin. Kazançlarımıza helalinden bereketler lütfeylesin. Rabbimiz razı ve memnun olduğu bir hali üzere olup da öylece sevdiği, beğendiği bir kul olarak huzuruna varabilmeyi nasip eylesin. Sabahınız hayırlı mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.